Dünya ana rahminden daha küçük. Ahiret hayatına nispeten. Yani çocuk biraz daha büyük bir rahimde yaşayıp dünyaya geliyor. İnsan çok daha küçük bir dünya rahminde yaşıyor ve ahirete geçiyor. Dünya ahiretin rahmidir. Ana rahmidir. Buradan oraya doğum var yani. Biz şimdi bilmiyoruz ki çocuk ana rahminde neler düşünüyordu, neler tahayyül ediyordu. Bir hayat var çünkü. Karıncanın kendine göre bir hayatı var, bir alemi var, bir dünyası var. Senin bilmemen değiştirmez onu. İneğin, sineğin, böceğin hepsinin kendine göre bir hayatı var, bir dünyası var, bir alemi var. Ana rahmindeki çocuğun da bir alemi var. Acaba ne düşünüyor, ne yapıyor, ne diyor, ne hayaller kuruyor, hangi dünyada yaşıyor, orada neler yapıyor, bilmiyoruz. Ahirettekiler de bizi bilmiyorlar. Yani biz de şimdi burada debelenip duruyoruz. Onu ye, bunu ye, bunu ye, hasta ol, bilmem ne ol. Burada ahiretin ana. Güzel bir teşbih yaptım. Ama burası bence ana rahminden daha dar.
Burası gençlikte
Dünyanın yerle gök arası düşürüyor, sonradan çıkıyor. Köy gibi yaptılar dünyayı zaten. Bir köy başına bir şey diyeceksiniz.
Efendim, biz ana rahmini şimdi bilemiyoruz. Kabirden sonra başlayıp cennete kadar gidecek alemde de dünyayı mı bileceğiz? Yoksa her alem değiştikçe başka bir hayat.
Başka bir hayat. Dünyayı bilmek istemeyeceksin. Yani o ne film fırıldattı, o ne kurban genişliğe bir an evvel beni kavuştursa, burada o kadar sıkıntı çekmeseydim diye istemeyeceksin. Orada öyle saadetli, Müslüman için saadetli bir alem. Şimdi düşün, biz burada bu eserlerin ne kadar, ayetlerini ne kadar anlıyoruz. Talebe-i ulum olarak vefat edersen Allah-u Azimüşşan sana alim melaikeler verecek. Orada ilim meclislerinde hayat geçecek. Tatlıdır o. Burada diyeceksin ki bir hayat vardı, hatırlamak istemiyorum. Bir daha benim aklıma düş.
Buyur.
Mevt, vazife-i hayattan bir terhistir.
Terhis, tabire dikkat edelim. Kışladaki asker terhisten ne kadar sevinir? Daha girdiği gün şafak kaç bir gün düşüyor, diyor ki dünyada da insan eğer aklı başında olsa
Bir paydostur. Bir tebdili mekandır. Bir tahvili vücuttur. Hayat-ı bakiyeye bir davettir. Bir mebdedir. Bir hayat-ı bakiyenin mukaddimesidir. Nasıl ki hayatın dünyaya gelmesi bir halk ve takdir iledir, öyle de dünyadan gitmesi de bir halk ve takdir ile, bir hikmet ve tedbir iledir. Çünkü en basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, hayattan daha muntazam bir eseri sanat olduğunu gösteriyor.
çünkü
En basit tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti, hayattan daha muntazam bir eseri sanat olduğunu gösteriyor. Zira meyvelerin, çekirdeklerin, tohumların mevti tefessühle, çürümek ve dağılmakla göründüğü halde gayet muntazam bir muamele-i kimyeviye ve mizanlı bir imtizacat-ı unsuriye ve hikmetli bir teşekkülat-ı zerreviyeden ibaret olan bir yoğuşmaktır ki, bu görünmeyen intizamlı ve hikmetli ölümü sümbülün hayatıyla tezahür ediyor. Demek çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır. Demek çekirdeğin mevti sümbülün mebde-i hayatıdır. Belki aynı hayatı hükmünde olduğu için şu ölüm dahi hayat kadar mahluk ve muntazamdır. Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların mide-i insaniyede ölmeleri, hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir. Hem zihayat meyvelerin yahut hayvanların mide-i insaniyede ölmeleri, hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir.
İşte en etna tabakayı hayat olan hayat-ı nebatiyenin mevti böyle mahluk, hikmetli ve intizamlı olsa tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir ağaç olması gibi yer altına giren bir insan da alemi berzahta elbette bir hayat-ı bakiye sümbülü verecektir. Hem zihayat meyveleri yahut hayvanların mide-i insaniyede ölmeleri hayat-ı insaniyeye çıkmalarına menşe olduğundan o mevt onların hayatından daha muntazam ve mahluk denilir.
Şimdi bir arkadan doğru bakılacak olursa bir ağaçtan bir meyveyi koparmak. Ağaç ne hissediyor? Biz seviniyoruz. Güzel bir alma koparıyoruz. Acaba ağaç ne hissediyor? Bir yavrusunu alıyorsun. O kaç ay tam olgun bir vaziyete getirdi. Tam yavrusundan onu sevecek, okşayacak çağında diyorsun. Ama ağaç üzülüyor. Bilmiyoruz. De üzülüyor. Bunu hayvanlardan anlıyoruz. Hayvanın yavrusu üzülüyor. Bariz bir şekilde üzülüyor. O halde bir his var. Bir his var. Şimdi oradan aldığın seviniyorsun, ağaç üzülüyor. Ahiret de dünyadan bir meyve koparıyor. Ahiret seviniyor, dünya üzülüyor. Dünyadakiler üzülüyor. Ahirettekiler seviniyor. Biz torunumuzu göreceğiz diyoruz. Ceddin cedleri arka tarafta. Silsile olarak bağlı olduğumuz zevat-ı kiram arka tarafta. Sen onlar için, Allah için, onlar için yaptığın dini, Kur'an'ı, imani hizmetlerden elbette haberdar oluyorlar. Dört gözle bekliyor. Olgunlaşsın ki biz onu alalım. Onlar seviniyorlar, buradakiler üzülüyorlar. Ana rahmindeki çocuk ana rahminden çıkarken niye ağlıyor?
Nasıl bağırıyor, kışıltıyı koparıyor? Rahattı. Götürürsün. Merhamet edin, insaf edin, yerimden ayırmayın, koparmayın beni. Nasıl bağırıyor? Aynı şey dünyadan ayrılırken de oluyor. Halbuki o daracık ana rahminden geniş bir dünyaya geliyor. İşte insanların burada ağlaması, vaile etmesi de o çocuğun bağırması gibi. Halbuki daha geniş bir yere geçiyorsun. Yani.
İşte en edna tabakaya hayat olan hayat nebatiyenin mevti böyle mahluk ve hikmetli ve intizamlı olsa, tabakayı hayatın en ulvisi olan hayat-ı insaniyenin başına gelen mevt, elbette yer altına girmiş bir çekirdeğin hava aleminde bir abi